BİM'den olabilir bu.
Abi o yukarıdan aşağı nasıl indi ya?
Yok ya, BİM'den diyorum ya. BİM'den falan olabilir o.
Yaklaşık bir kilometre öteden geliyor. Ha, alacağız alacağız. BİM'den geliyor ya.
Bir anda yukarıdan palet eline kaçırmışlar BİM'den, tepeden. Hiç sağa sola çarpmadan bir garaja hafif çarpmış. Oradan da burada doğalgaz kutusuna çarpıyor. Benim dükkanın önünde bir anda panikle fırladık dışarı. İster istemez bir korku yaşadık. Yoğun bir gürültüyle beraber indi. Bütün kola şişeleri, her şey zaten üstündeydi. Palet, transpalet buraya dükkanın önüne vurdu. Devrildi. Devrildikten sonra zaten akünün suları falan bütün her taraf savaş alanına döndü bir anda. Kola şişeleri, her şey dağılınca. Burada iki tane çocuk da zor kurtardık yani. Geçerken bayağı bir korkuttuk yani işin Türkçesi.
Vallahi evin içinde oturuyorduk kardeşim, sabahleyin kalktık. Bir baktık ki güm diye bir ses geldi. Ben sandım bomba patlatıyorlar sandım. Bir çıktım ki dışarıya, portif yukarıdan aşağıda çiçekçinin orada buldu kendini. Bir baktık kolalar dağıldı, yiyecekler dağıldı. Bütün herkes kapışan kapışana. Çocuk çomak aldı kenara çıktı ama BİM sahipleri geldi. Ondan sonra bir şey var mı dedi. Millet yok dedi, bir şey dedi. Bir hasar var mı sizde dedi. Yok dediler. Ondan sonra geldiler, onları topladılar. Kimine aldılar, kimine almadılar, vatandaşa verdiler. Yukarıdan aşağıya patladı zaten şişeler, pat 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 gitti yukarıdan aşağıya. O esnada dua esnada BİM sahibi de şey yoktu, çocuk çomak yoktu. Zaten çocuk çomak olsaydı vursaydı kurtulamazdı.